Alış faturası nasıl girilir? Prodyna Ticari Paket programının ana ekranındayken işlemler menüsünden, fatura işlemlerinden alış faturası menüsüne tıklarız. Açılan formun sol alt köşesinde bulunan ekle butonuna bastığımızda karşımıza gelen alış faturaları ekranından fatura numaramız, fatura tarihimiz girildikten sonra cari hesap kodu alanındayken F10 butonuna bastığımız zaman burada ürün almış olduğumuz firmayı seçeriz. Bizim X toptancı müşterimizden, firmamızdan bu ürünümüzü almış olalım. Enter yaptık. Ürün kodu alanına geldik. Ürün kodu alanındayken F10 butonuna basarak buradan almış olduğumuz ürünleri gireriz. Tekrar F10 butonuna bastık. Bir ürün daha aldık. Almış olduğumuz miktarları girdik. Alış fiyatlarımızı girdik. Faturamızın üzerinde iskonto varsa iskonto 1 ve iskonto 2 alanlarını doldurabiliriz. KDV'miz otomatik olarak geldi. Ve buradan kaydet butonuna bastığımız zaman bu alış faturasını sisteme kaydetmiş olduk. 120 YTL'lik ürün almış olduk.